Evet. Günaydın arkadaşlar demeyelim bence, günaydın değil. İyi günler arkadaşlar. Kanalımıza, bize, arabamıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazar, hayırlı pazarlar, mutlu bir ailenizle pazar diliyorum. Bizler böyle iyiyiz çok şükür. Tamamen çocuklar toparlandı. Hepsi iyi şükür. Şimdi kalktık zaten sabah. Güzel ailecek bir kahvaltı yaptık. Hasan geç gidiyor pazar günleri. Malum dükkanı geç açıyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Sonra o gitti. Hivda ile bir kere evi sildik, süpürdük, lavaboları, yerleri paspas, toz alma falan her şey yaptık. Hiç çekmedim. Her seferinde de onları çekmek istemiyorum. Sizler de sıkılmayasınız diye. Öyle.
Biz Elif'imle gidiyoruz.
Havi'nin bir Elif'i var. Göster Havin Elif'ini. Adı Elif. <laughs> Kübracığım gönderdiğim bebeğin adı Elif oldu. Adaşım oldu. Neyse. Elif'i de aldık gidiyoruz. Ne var şimdi? Servis. Servise gidiyoruz Havin Hanım'la. Havin'i de duş ettim. Yani evde yapılacak bir şey yoktu. Hatta biraz o gün sarma çok yaptım. Birazını kaynatmadım. Dedim bugün kaynatayım. Çocuklar ben servise gidersem Bilal'la Hivda seviyor. Yesinler diye. Onu da kaynattım. Sonra Hasan'a bir şeyler yaparım. Öyle işte. Çocuklar yer. Sonra zaten Hasan'a akşam da bir şeyler hemen pratik hazırlarım. Önemli olan çocuklar erken uyumalı bugün. Erkenden yer yatarlar. Çünkü yarın okul var. Değil mi Havi? Evet. Öyle işte bizde durumlar böyle. Günlük güncellememiz böyle. Yani hemen iki servis var işte. Sabah da ilginç bir şekilde zaten pazar günleri biz geç açıyoruz. 12 gibi. Hasan gitmiş, kapıda müşteri bekliyor. <laughs> Bir aile çocuklarıyla gelmişler. Hasan diyor ben şok oldum diyor. <laughs> Diyor dediler ki biz bekleriz, sorun değil. Hazırlık yok bir şey. Gerçi yani hazırlık öyle şey yapılan bir şey yok da. Her şey zaten hazır. Ama yine de diyor tuhaf, ilginç geldi bana diyor. Hemen diyor fırını açtım ısınsın şu bu diyor, gitmediler. Dediler biz oturup bekleriz. Önce de geliyorlarmış. Bugün de erkenden gelmişler. Ya da dedim millet kahvaltıyı pizzayla, makarnayla yapıyor valla. <laughs> Diyor valla diyor tuhaf oldum. Diyor kapıyı hani misafir gelir kapıda bekler, sen de arkasına gider açar diyor, öyle bir hissiyat geldi bana. <laughs> Diyor beraber girdik içeriye. Müşteriyle yani gerçekten ne bileyim bazen öyle oluyor işte. Öyle. Hadi bakalım ben gideyim. Kar, yağmur yok ama yağmurlu bir hava var tabii ki. Kar yok. Böyle sisli muslu bir hava var ve her an yağmur yağabilir. Yağmurlu yani.
Sizi indireyim. Böyle. Evet. Hep bu büyük binalara reklam dağıtmıştım. Şimdi bu tarafa sipariş vardı. Neyse şimdi buralarda hep daha kar var. Burası biraz şehir dışına düşüyor ya. O yüzden daha kar duruyor. Ama bizim oralar şehir içi olduğu için kar erimiş artık. Bakalım.
Anne bak, burada Karlar var.
Servis verdim. Evet bak anne, buradaki o parkta karlar var. O parka geliyorduk biliyorsun değil mi?
Nereye?
Şu tarafa.
Burada.
Evet. Şöyle size göstereyim. Kara. Bak göle abi. Buraya geliyorduk ya köy parka. Hep sandalların üstünü kapatmışlar.
Ne?
Hep gemilerin üstünü kapatmışlar.
Anne bak, havuzda bir böcekler vardı değil mi?
Millet yürüyüş yapıyor. Evet. Vallahi millet hep yürüyüş yapıyor. Biz üşüyor. Allah'ım diyor dışarı çıkmıyor. Millet koşuyor. Spor yapıyor, yürüyüş yapıyor vallahi. Bizde iş yok. Bizde hayat yok. Kalmamış. Ölmüşüz biz sanki. <laughs> Ay vallahi servis olmazsa ben hayatta bu soğukta çıkmam. Vallahi ya. Neyse insanlar. Bazıları öyle seviyor, bazıları öyle. Değil mi? Bu arada gıdı eritme yöntemi. Devam. Boş olduğum sürece yapıyorum. <laughs> Hele bakalım. Bakalım incecik bir gıdım olacak mı? İnşallah erir. Gıdım var ya, hiç sevmiyorum. Hiç. Gıdıyı sevmiyorum. Neyse bakalım size bir de şuraları, buraları göstereyim size. Bu arada telefonu elimde tutmuyorum. Şeye takıyorum ama kayıyor. Şöyle size göstereyim. Bakın kara. Şöyle Enes. Bakın. Güzel. Şimdi tabii ki indireyim hemen. <laughs> Hadi bakalım. Allah'ım şu minnacık karın keyfini de yapacak yine Havin Hanım. Servisi bıraktık, geri eve geldik. Heh,
Ay çok güzel.
Abin dükkanda kalmak istedi de müşteri vardı. Hasan dedi gitsin. At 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 hadi at. Hasan dedi götür şimdi bu beni rahat bırakmaz. Ben de tekim de çalıştırmaz beni. Yapma. Bak işte arabaya vurma. O yüzden geri Havin Hanım'ı getirdim.
Bizim arabamızı vuracağız.
Belki ben biraz sonra geri giderim ama dükkana.
Arabamızı vuracağız.
Havin arabalara vurma. Yerlere atsana sen niye arabalara vuruyorsun? Çizilir hayır. Hadi gel gel hasta olursun yeter. Şu minnacık karı bile değerlendiriyoruz. De hadi.
Ay.
Soğuk soğuk hasta olursun. Eldiven yok elinde. At. Ay dondu değil mi?
Dondu.
<laughs> Hadi yürü o zaman. Ay canım canım.
Tut, elim ağrıyor.
Tut tut. Elif'i de yere attı. Elif'imiz de burada. <laughs> Elif'imiz ağlar tamam. Bu da Elif.
Aa,
Ay. Şu reklamlarımızı da alalım. Reklam.
Çok ağrıyor.
Ay. Şimdi kahvemi yapıp reklam izleyeyim en iyisi. Daha günün kahvesini içmedim. İlk içerim daha. Şimdik. Hasan aslında dedi ben ararım dedi. Yani müşteriler oturuyordu.
Elim çok ağrıyor.
Böyle yaşlılardı. Hasan dedi şimdi bu ses yapar. Rahatsız eder insanları. Götür. Ama dedi yemek zaten hazır. Önlerine tek ben indireceğim. Bir şey olursa da seni ararım işte. Aramazsa ben evdeyim. Hadi bakalım. Kahvemi yapayım.
Sakın bana söylemezlik etme.
Sağ ol yengem, sağ ol.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ona da kızıyorsun artık ha. Bilal da sarmasını yedi. Afiyet olsun.
Karnı yok.
Yiyor ama zayıf. Ne yapalım? Evde de Bilal'ı kıskanıyor. Neyse dün o kalan sarmayı haşlamıştım ya onu da bitirdiler. Hivda Hanım yedi. Bir güzel yoğurtla. Bilal da yedi. Ben de kahveyle bir şeyler Kübracığımın kurabiyelerini yedim. Kahvemi de içtim. Ondan sonra unuttum size çekmeyi ama çok güzeldi. Vallahi şimdi de şöyle bir evi yine değiştirdim tabii ki. Bu sefer böyle yaptım. Hep bir şeyler yapıyorum. Bir kapıyı kapatırsın. Şöyle bu sefer de böyle. Televizyon oraya aldım. Regalle. Çiçeği buraya aldım. Masa oradaydı, buraya verdim. Televizyon buradaydı, oraya verdim. İşte öyle. Bura aynı ama. Bu şey sadece halıyı çevirdim. Halı böylesine şöyle çevirdim.
Daha iyi olmuş hala.
Değil mi? Şimdi televizyona doğru tabii ki. O zaman da televizyona doğruydu. Şöyle çevirdim. Böyle neyse bunların kusuruna bakmayın. Hivda Hanım yedin. Kalk topla. Öyle. Ah valla yedik. Afiyet olsun bize. Ama evimin şekli böyle. Bu sefer de biraz daha böyle kullanayım. Sanki televizyonu güzel dönecek şekil ama televizyonun pencerenin önünde olması benim gıcıma gidiyordu. Perdenin önünde.
Pencereyi açamıyorum.
Aynen. Açamıyorum bir görüntü de güzel durmuyordu. Bu sefer de böyle yaptım. Ne bileyim. Ben zaten severim. Yani ben hep değiştirmeyi severim.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorum şimdi? Yemek yapacağım. Tabii ki sarmayı bitirdiler. <laughs> Sadece şu iki tane kaldı. Bunları da biraz sonra ben yerim zaten. Ben şimdi ne yapıyorum? Şöyle biraz sarımsak. Buzluktaki sarımsaklarımdan ekledim tencereme. Ben bugün şey yapacağım. Lahana. Geçen çoktu haşladığım lahana sarma için. Ne yapacağım? Onun çorbasını yapacağım. Şöyle zeytinyağıma sarımsakla önce biraz kavurup soğan ekleyeceğim. Oh, şöyle biraz tencereme sarımsak, zeytinyağımı ekleyeceğim. Bunu önce çok yapardım. Kendim yani ben severdim. Ocağın altında açtım. Şöyle bir orta boy soğanımı da doğrayacağım. Şöyle ekleyeceğim. Ben çok seviyordum önce bunu var ya. Neyse şimdi şöyle. Bunu da ekleyeceğim şöyle doğrayıp. Böyle ekşili sulu bir çorba oluyor. Biraz pirinç de ekliyorum doyurucu olsun diye. Bir nevi kapuska işte. Kapuskaydı bence bunun adı. KapuskaYemeği yani. Şöyle. Ama her gün ne yapacağız diye şaşıyoruz. Vallahi ya. Salçamı da getireyim. Salçadan da alayım. Şöyle biraz. Bir yemek kaşığı kadar salça koydum. Bu arada benim salçam karışık tabii. Domates ve biber salçası, acı, tatlı biber salçası karışık. Ben hep öyle yaptırıyorum. Öyle. Biraz pirincimi yıkayayım. Bir yandan da çay ısıtacağım. Sabah kahvaltıda içtim ama üşüyorum. Bir şey ya böyle bir tuhaf üşüme tutuyor beni. O yüzden şey yapacağım. Isıtacağım, içeceğim. Sıtma mı derlerdi ne?
O yüzden de şimdi bu yemeği pratik yapayım. Biraz da yiyeyim. Bol sarımsaklı tabii ki. İsteyen yeşil biber, kapya biber de koyabilir ama ben sevmiyorum. Soğanlı, sarımsaklı ve pirinçli, salçalı. Kavurayım şöyle. Bulaşık makinesi, şu bulaşıkların hepsini bir koyayım. Onları da çalıştırayım, o da çalışsın. Her an servis olabilir şöyle. Biraz pul biberi. Çok değil. Peki çok her yer acı olmasın. Fazla Hivda hafif sevmiyor o kadar çok acıyı. Bilal da pul biber koyuyor zaten. Bilal'ın zaten yiyeceğini sevmiyor sanmıyorum. Çünkü Bilal lahana sarmasını da yemiyor. Ama Hivda yer. Havin de bence yer. Şöyle toz biber koyacağım. Tatlı toz biberi. Lezzet versin. Tuzunu da ekleyeyim. Tuzlu. Ve tabii ki limon tuzumu. Böyle bol ekşili. Ondan sonra nane. Tamam. Böyle pratik, hemencecik olacak bir yemek. Hafif. Aslında eskide çok yemeğin sebebi de neydi biliyor musunuz? Kilo vermek için de. Ama o zaman tabii ki pirinç eklemiyordum içine. Kilo da veriyordum yani, ne yalan söyleyeyim. Ama şimdi dediğim gibi öyle kilo veremiyorum hiçbir şekilde. <laughs> Bence benimki şimdik hastalıklardan dolayı. Öyle kullandığım ilaçlardan dolayı. Şöyle biraz pirincimi de yıkadım. Bunu da hemen şey yapayım, ekleyeyim. Kavrulsun. Dibindekini de koydum. Bu biraz böyle kaynasın ki ben lahanayı ekleyeceğim şimdi. Lahanamı doğrayayım. Bu böyle biraz haşlansın. Ben şimdi lahanayı doğrayayım. Şöyle sizin yanınıza getireyim. Böyle zaten bugün şey koydum böyle. Haşlanmış lahana. Burada.
Aslında bizimkiler sarmayı çok seviyor ama işte özellikle Hivda lahana sarmasını. Önce sevmiyordu. Şimdi çok seviyor. Biraz diyorum yaprak ayırayım mı? Yine. Ay vallahi ya. Her gün sarma yapsan yerler yani. Çocuklar da tuhaf ama. Çünkü biraz yaprağım da kaldı. Ay ne düştün sen de? Evet, şimdi reklamlara bakıyorum. Reklamlara bakıyorum. Hele neler var, neler yok. Bana uygun bir şeyler var mı dükkana? Bir an şey düşündüm. Türkiye'de de keşke bu posta kutusuna reklam atma olayları var mı acaba? Belki vardır büyük yerlerde ama bizim pazarcıkta posta kutusu yok ki herkesin evinde yani. O yüzden bir an onu düşündüm mesela, annem gibileri sıkılıyor evde tek olanlar, yaşlı olanlar. Hani böyle haftada bir bunlar böyle bütün mağazaların ay reklamların şeyleri gitse, dergileri bakarlar, sıkıntı, can sıkıntıları gider yani. Bakarlar ederler, aa ne varmış, ne yokmuş, ne ucuzmuş, ne ucuz değilmiş. Geçen hafta böyleydi, bu hafta böyle sıkıntı, gün boyu sıkıntıları giderilir. Öyle düşündüm ya. Çünkü ben de böyle şey yaptım, zaman gidiyor işte.
Zaman geçiriyorum. Bir de tabii ki kıyaslama yapıyorum. Bütçeme uyanı alıyorum. Mesela şu kahve geçen hafta ben iki tane almıştım. Şu Nescafe Gold'den, reklam değildir. Ben 5 euro almıştım. Bu da 7 euro mesela. Ben klasik olanı aldım. Ama yani Penny'de reklam değildir. Ama aldım ya ben iki tane. Mesela geçen hafta daha ucuzdu ama bence ben nerede aldım? Galiba ben de Penny'de aldım ya. Öyle işte. Lazım olmayanlar hemen hızlı hızlı geçiyor. Bulaşık makineyi de çalıştırdım. Çocuklar için okul malzemeleri var. Şey yapıştırıcı, işte kalem, açacak, silgi. İhtiyacı olan koşsun bu hafta. Donnerstag yani. Aynen Donnerstag değil mi? He, Donnerstag. Birinci ayın 15'i. Aa, dikiş makinesi geliyor. Singer. 109 euro. 260'dan 109'a düşmüş. %50 indirimde. Yani boş ver, kendime iş çıkarmayayım. Hiç uğraşmayayım. Zaman zaten yok. Şaşmışım ben. Şu mikserler de güzel. Hem mikser hem robot. 20 euroya düşmüş ya. Bayağı indirim. 40 eurodan 20'ye düşmüş şöyle. Hem robot hem mikser, iki şey var yani.
Anne.
Çırpacak başlığı var. He.
Oyuncağı baktın mı?
Hangi oyuncak?
Bu oyuncakta.
Ha, anne daha yok. Bakmadım. Lenorlar düşmüş mesela. Yumuşatıcılar.
Ben mi yapıyorum?
Kapuska yapıyorum.
Ne kapısı?
Dur sana iki tane sarma kaldı, yersin.
Ama ben bakacağım.
Tamam dur, sıcak. Bak böyle böyle. Güzel kokuyor değil mi? Ay böyle.
Yemem.
Al bunu, bunu sana kaldırdım. Abla yedi, abi yedi. Sen de ye. Hadi. Tamam yemeği götür.
Ya da yerim.
Hadi gel al, otur oraya.
Ay ben bakacağım.
Çatal. No no no. Çatal.
Anne.
Abi.
Niye düştün?
Dökme. Kapıyı kapat. Yemek kokusu oraya gelmesin. Lahana kokusunu sevmem.
Ben nasıl kapatayım?
Bak onunla gidiyor. Önce birini götür, sonra birini götür.
O zaman birisi sen götür.
He, bir papuç. Yürü.
Yemek kokusu içeri girmesin. Lenolar 3 euroya düşmüş 3.50'den. 3.50'den 2.99'a şöyle. Evet, şöyle kapuska yemeğim hazır. Yoğurt da koydum üzerine. Çok güzel olmuş vallahi. Ben yiyeceğim. Vallahi acıktım. Yiyeceğim kapuska yemeğimi. Abi sen ne dedin, yine bir şey dedim. Bakalım tadı nasıl. Ben seviyorum. Çok güzel. Eline koluna sağlık. Harika. Bak işte, bak işte. Bizim ev normal değil.
Ağlıyor mu, gülüyor mu?
Gülüyor mu, ağlıyor mu abi? Senin hiçbir şeyin belli değil. Korkudan öldüm dedim, şey oldu. Bizim ev böyle işte. Bizim ev normal bir ev değil mi? <laughs> Bak hele. Yavaş yavaş. Allah'ım ya Rabbim ya. Biz de böyleydik ama. Va abi de öpüyor abisini. Sen abini seviyorsun. Abi? Cadı abi. Cadı abi. Cadı abi.
Çok terledik ya.
Bence de çok terlediniz ya. Evet arkadaşlar, şimdi Hasan geldi. Ona da biraz şey yaptım. Ne diyeyim? Tavoşi yani şöyle sulu pilav, salçalı, domatesli, biberli. Roka, turp, şöyle ayran, ekmek. O bunu yiyecek. Böyle çay da demledim. Ve Öyle biz de bugünlük bu kadar böyle arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Böyle tavuşi güzel mi? Güzel yani. Bizim en güzel yemeğimiz. Bağlarda yapardık bağ. Bağa giderdik bir yıl biz. Orada çok güzel olurdu. Dağda, bağda. Onun kokusu geldi şu anda. Domatesimi de şöyle büyük büyük doğradım. Soğan, bol soğanlı. Hadi bakalım, afiyet olsun. Hadi hoşça kalın.